Girmek ne kelime? Haçlılar şehrin dışında konaklamaya mecbur edildiler. Artık beş parasız, itilmiş ve kızgındılar. Durumlarına baktılar, onlara saldıramazlardı. Çünkü orduları onlarınkinden on kat küçüktü. Ama Duca Dandolo saldırmayı istiyordu. Her ne kadar fazla şansı olmasa da ve dedi ki, "Lordlarım, daha önce burada bulunduğum için bu gibi durumları sizden iyi bilirim. Bugün burada şimdiye kadarki gelmiş geçmiş en tehlikeli görevle iş başındasınız ve yarına sağ çıkmayabilirsiniz." Süvariler şehrin kuzeybatı köşesinden saldırıya geçtiler. Aynı anda Venedik gemileri deniz surlarını meşgul ediyordu. Ama kıyıdaki düşmanlar onları koyda tutmuştu. Ta ki Dandolo bir işaretiyle olayı değiştirinceye kadar. Haçlı tarihçilere göre Venedik'in dükası yaşlı ve kör bir adam olmasına rağmen adamlarına eğer derilerine değer veriyorlarsa onu kıyıya çıkarmalarını söyledi. Bayraklarını sahilde gören diğer Venedikliler de hep birlikte sahile hücum ettiler. Konstantinopol'ü kuşatmak için iki cephede üç savaş verildi. Haçlılar Alexus'u tahtına geri oturttu ama artık güçlü bir rakibi vardı. Böylece Haçlılar Bizans krallığıyla birlik oldular. Dandolo onların başına geçti. Ordusu da şehri yağmaladı.
Don't forget that Constantinople was the richest, uh, the most opulent, the most sumptuous city in the known world.
Konstantinopol'ün o zamanlar dünyanın en zengin, en şehvetli, en tantanalı şehri olduğunu sakın unutmayın. Ve bu Haçlılar ona sanki bir lokma gibi baktılar.
And these Crusaders just fed on it like locusts.
Kiliseleri soydular.
They robbed the churches, they seized all the gold icons, probably melted a lot of the gold down.
Bütün altın heykelleri çaldılar. Belki de birçok altını erittiler.
They didn't even see them as works of art.
Hiçbir zaman onlara sanat eseri olarak bakmadılar.
They just saw them as bullion.
Ve diyebilirim ki şehri soyup soğana çevirdiler.
And I say, uh, the, the city is left a, a, a gutted shell.
Bence bu dünya tarihindeki Batı medeniyetlerinin yarattığı en büyük felaketti.
I think it's probably one of the greatest disasters to Western civilization um, in the history of the world.
Bazı akıncılar bazı şeyleri altından daha değerli gördüler. Aziz Pantokrator Kilisesi'nde bulunabilen hazineler gibi. Bir Haçlı kendi yolunu bu kutsal kalıntıları araştırmakta seçti. Papazı ona bir sandık vermeye zorladı. İçinde diyordu. İsa'nın öldüğü haçın parçaları, kendi kırdığı kargısı ve kendi kanı bulunan bir şişe var. Bu kutsal kalıntı şehirde kalmıştı. Aziz Yahya Peygamber'in altın dolu sandığı.
Duman henüz Konstantinopol'ün üstünden kalkmadan Duka Dandelo'nun hain planı belli olmuştu. Herkes Dandelo'nun Haçlıları asla kutsal topraklara götürmeyi düşünmediğini anlamıştı. Uzun zamandır Venedik'in rakibine saldırmayı planlıyordu, Konstantinopol'e.
I don't think you can call him a villain.
Bence ona hain demek doğru olmaz.
He certainly didn't plan the French Crusade the way it turned out, because he couldn't have.
Çünkü dördüncü Haçlı ordusunu yoldan çevirmeyi planlamamıştı.
He didn't know what was going to happen.
Zaten bunu da yapamazdı.
He didn't know that these, uh, that this emperor was going to get deposed.
Neler olacağını bilmiyordu. Yeni imparatorun kim olacağını bilmiyordu.
He didn't know that the opportunity for an invasion of Constantinople might ever present itself.
Konstantinopol'ü fethetme şansının bir gün ona rastlayacağını da bilmiyordu.
He acted always according to his lights as what was best for the Republic of Venice.
Daima isteklerine göre hareket etti. Venedik için en iyi olanı yapmaya çalıştı.
He was an opportunist, if you like.
Bir fırsatçıydı denebilir.
He was an adventurer, and he was proved from the Venetian point of view, which is the only point of view by which you can possibly judge him, the best doge Venice ever had.
Maceraperestti. Venedikli olarak bakarsanız onu sadece açık göz olarak yargılayabilirsiniz. Venedik'in çıkardığı en iyi düka oydu.
Haçlıların tekneleri altınla doldurup Avrupa'ya dönerlerken Dandelo en iyi sanat eserlerini Venedik'e getirdi. Çoğunlukla da bunlar kendi kilisesine gitti. Aziz Mark'ın Katolik kilisesine. Ön yüzü Konstantinopol hipodromundan çalınan bronz atlarla süslenmişti. Konstantinopol'ün fethiyle Venedik korkunç bir deniz gücüne sahip oldu. Dandelo sevgili ülkesine asla geri dönmedi. Yolunu Ayasofya'ya çevirerek taşınabilecek her şeyi soymaya başladı. Maceraya atılarak Haçlılarla savaşıp şehri terk eden Bizanslılardan sonra yönetime geçti. İnanışa göre Dandelo bir askeri harekatta doksanlarındayken ölümcül bir yara almıştı. Ayasofya'nın güney bölümüne gömülmüştü. Çünkü bir mezar taşının üstünde şu vardı: Henricus Dandolo. Dandelo'nun ölümüyle Konstantinopol'e yeni misafirler göz dikmişti. Bunlardan biri cennetin kamçısı diye biliniyordu. Onu bugünkü haline getirdiler. Yüksek minareli birçok cami yapıldı. Ayasofya gibi büyük kiliseler İslamiyet'e uyduruldu. Ayasofya'ya nispet olarak Osmanlılar da dev bir rakip yaptılar. Mavi Cami. Osmanlılarla İslamiyet, Hristiyanlıkla birlikte şehrin ikinci kaderi oldu. Başkalarına rağmen hanedanlık buna tolerans göstermişti. İstanbul birçok dini içeriyordu.
İstanbul'un eski çehresini değiştiren şey yalnızca din değildi. Osmanlılar Türktü ve kendi yaşantılarını getirmişlerdi.
People don't seem to realize that in the land we now
Şimdi Türkiye dediğimiz bu bölgede yaşayan insanlar çok kuvvetliydiler. Ama on birinci yüzyılın sonuna kadar birliktelikleri yoktu. Türkler buraya Orta Asya'dan savaşarak gelmişlerdi. Ve ondan sonra da hiç ama hiç bu avantajı kaybetmediler.
rich, strong, very good held.
Eğer Konstantinopol eskisi kadar zengin, güçlü ve kuvvetli olsaydı, Türklerin bunu başarması oldukça zor olurdu.
on altıncı yüzyılda Osmanlılar yeni başkentlerine yeni bir çehre vermişlerdi. Şimdi sıra şehri kullanarak dünyayı ele geçirmekteydi. İstanbul'un mevkii, onu bütün zamanların en cesur askeri saldırısında kumanda edecek iyi bir yer konumuna sokuyordu. Osmanlılar İstanbul'dan sonra Viyana'ya kadar bütün Avrupa'yı zapt etmişti. Gizli silahları ise Yeniçeri denen seçkin askerleriydi.
When the Janissaries came up over the hill towards the castles, the, the sight and the noise and the words and the, everything about them was so new and so new, unique to the European.
Yeniçeriler kalelerin karşısındaki tepelere geldiklerinde buradaki manzara, gürültü, sözler ve her şey Avrupalılara çok yeni ve çok eşsiz gelmişti. Sanki başka bir dünyanın askeri gibiydiler.
They were virtually the soldiers from hell. They would march behind a group called the Mehter Band that raised cymbals on stakes they had never seen before.
Mehter Bandosu denen bir grubun arkasından geliyorlardı ve ellerinde daha önce hiç görmedikleri şeyler sallıyorlardı.
They would shake weapons, shake musical instruments that jangled, that conjured up all noises of hell that you could imagine.
Mızraklarını indirip kaldırıyor ve gürültülü müzik çalıyorlardı. Ve bu da hayal edilemeyecek kadar büyük bir korku veriyordu.
They called out the name of a foreign god, to the god that was considered the devil, the Antichrist at that time.
Tanrı'ya başka bir dille hitap ediyorlardı ve o zamanlar bu anti-Hristiyanlığın bir sembolüydü.
Um, this is what made them um, both the scourge of Europe and made them successful on the field.
Yaptıkları şey hem Avrupa'yı kamçılamak hem de meydanda başarılı olmaktı.
Viyana'ya savaş açan sultan Muhteşem Süleyman'dı. Ona sultanların sultanı ve Allah'ın dünyadaki gölgesi deniyordu. Avrupalılar da dünyalarını yıkacağı düşüncesiyle ona cennetin kamçısı diyordu. otuz iki yaşında Macar ordusunu bozguna uğrattı. Sonra Viyana'ya yöneldi. Çıkarken ardında yirmi bin ölü bıraktı. Yoluna çıkan bütün düşmanlarını dize getirdi. Viyana'dan geri döndüğünde bile Avrupa aynı kaderden korkuyordu.
If it hadn't been stopped then, it's probably unlikely that, uh, I mean, you and I, we don't know, we might not even be talking English today.
Eğer durdurulmamış olsaydı, büyük ihtimalle siz de, ben de, belki de şu anda İngilizce konuşamayacaktık.
Süleyman zamanında İstanbul yaklaşık bir milyon mil karelik bir imparatorluğun merkezi haline geldi. Süleyman fetihlerini bu sarayda planlıyordu. Topkapı'da. Burası Boğaz'la Altın Boynuz'un birleştiği İstanbul'un en stratejik noktası durumundaydı.
Topkapı'nın merkezinde imparatorluk haremi vardı. Burada üç yüz oda sultanın cariyelerine ev sahipliği yapıyordu. Bir Rus köle sultanı ayarttı. Rakiplerini öldürdü ve Süleyman'ın imparatorluğunu karıştırdı. Adı Roxelana'ydı ve hareme savaş esiri olarak getirilmişti. Haremin kuruluş amacı sultanın zevklerini tatmin etmek değildi. Amaç, hanedanlığı devam ettirecek erkek mirasçıların olmasını sağlamaktı. Çünkü başka hanedanlıklar erkek çocuk yokluğunda çökmüştü. Osmanlılar bu problemi çok akılcı bir yolla çözmeyi başarmışlardı. Savaşta ele geçirilen ya da köle pazarlarından alınan genç kızlar, müzik, dil ve erotik sanatlarda yetiştirildiler. Sultanın yaklaşık dört yüz cariyesi vardı. Ama her gecelik zevk için biri seçilirdi. Haremdeki seçim gösterisi sonra yerini soğuk hesaplaşmalara bırakırdı. Katipler her fethi not alır ve hanedanlığın seceresini çıkarırlardı. Sultanın birçok oğlunun olması kaos ortamı yaratıyordu. Bu da etkili bir Osmanlı geleneğiydi. Güçlü olan her sultanın rakibini yani öz kardeşini yok etmeye hakkı vardı. Bu da her taç giyme törenine eğlence ve vahşet katıyordu. Harem anneleri için bu bir zulümdü. Ama zaten oğullarını korumak için yapabilecekleri bir şey yoktu. Hiçbiri Roxelana ile başa çıkamadı. Bu harika Rus güzeli Süleyman'ı mektuplarıyla ayartmıştı. Onun kalbini çalmış, sonra da onu öldürmüştü.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında.
Bu Allah'ın bana bir oyunu olmalı. Senden ayrıldığım her gece ve gündüz ateşler içinde yanıyorum.
Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar, usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Denizler mürekkep, ağaçlar da kalem olsaydı, acaba aşkımızı onlar nasıl dile getirirlerdi? Oh, benim siyah saçlı, yay gibi kaşlı, ceylan bakışlı küçük sevgilim.
Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla.
Eğer ölürsem, katilim sen olacaksın.
Günler geçerdi ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi çok
Benim merhametsiz kadınım.
She would write to
uzaklarda.
Ona savaş alanındayken ya da seferdeyken mektup yolluyordu.
him when he was in the field, when he was on campaign. She would let him know what was going on in the palace.
Mektubunda saraydaki olaylardan filan bahsediyordu.
Once she uh, had the complete attention of the Sultan, and after he had decided he couldn't live without her for whatever reasons, her, her wonderful voice, um, then she willed him to marry her.
Tamamen sultanın ilgisini çektiğini anladığında, sultan da farklı nedenlerden dolayı belki de güzel sesi yüzünden onsuz yaşayamayacağına karar vermişti. Sonra ondan kendisiyle evlenmesini istedi. Ve bu alışılmadıktı.
And this was quite unusual. It went against the grain of the dynasty.
Yani hanedan kurallarına aykırıydı.
It meant that in the future, if she could do away with the son of her adversary, then her son would become Sultan and she would become the most powerful woman in the realm.
Bunun anlamı ileride bir erkek çocuk doğurmasıyla hanedana girebilmesiydi. Sonra oğlu sultan olacak ve kendisi de imparatorluğun en güçlü kadını haline gelecekti.
She would become the mother of the Sultan.
Yani yeni sultanın annesi olacaktı.
Süleyman sefere çıktığında Roxelana da saraydaki düşmanlarını alt etmek için planlar yapıyordu. Saray haremi ilk başlangıç noktasıydı. Labirentli odaları işini oldukça kolaylaştırıyordu. Burada havadisler ve dedikodular çok hızlı yayılırdı. Roxelana ise ateşleme işinde uzmanlaşmıştı.
She had three enemies within the palace.
Sarayın içinde üç düşmanı vardı.
The woman she had to move out of the way, first of all, was the mother of the oldest son of the Sultan.
Öncelikle yolu tıkayan o kadın, yani sultanın en büyük oğlunun annesi.
Not married to the Sultan, but a concubine.
Sultanla evli değildi ama cariyesiydi.
Her name, the mother, was Mahidevran.
Annenin adı Mahidevran'dı.
Mahidevran wanted her son Mustafa to rise to the throne, so Mustafa, of course, was the second person who was in her way.
Mahidevran oğlu Mustafa'nın tahta geçmesini istiyordu. Ve tabii alt edilmesi gereken ikinci kişi de Mustafa'ydı.
And the other person who was a difficulty for her was Ibrahim.
Ve onu zorlayacak diğer kişi de İbrahim'di.
Ibrahim Pasha was Grand Vizier.
İbrahim Paşa sadrazamdı.
He was a boon companion of the Sultan, he was a hunting friend, but he was also the key advisor.
O, sultanın içki arkadaşı, av dostuydu. Ama ayrıca anahtar kişi de oydu.
And uh, Hürrem Sultan, or Roxolana, saw herself as the closest advisor.
Ve Hürrem Sultan ya da Roxelana kendini ona çok ama çok yakın görüyordu.
Roxelana, Süleyman'ı ona karşı kışkırttığında İbrahim cephedeydi. Sultanın akıl hocasını onun yerine geçmesi düşüncesiyle suçladı. Topkapı'ya zaferle dönmesine rağmen İbrahim kahraman gibi karşılanmamıştı. Ertesi sabah bedeni sarayın dış kapısında asılı bulundu. Süleyman onun dönen dervişler dergahında bilinmeyen bir mezara gömülmesini emretti. Mahidevran, Roxelana'nın baş rakibi. Onunla kavgaya tutuşma hatasını yaptı. Roxelana, efendisine giderek kavgayı abartılı bir şekilde anlattı. Süleyman da Mahidevran'ı sonsuza dek uzak bir şehre sürgün etti. Sona kalan tek mirasçı Mustafa'ydı. Eğer o padişah olursa Roxelana'nın oğlu ölecekti. Hemen Mustafa'nın babasını emekliye ayırmaya niyetlendiği havadisini yaydı. Yaşlı Süleyman da seferdeyken bu dedikoduya kandı. Mustafa babasının çadırına geldiğinde kendi cellatıyla karşılaştı.
Roxolana wasn't an assassin.
Roxelana suikastçı değildi.
She was a product of her time.
Sadece yapması gerekeni yapıyordu.
She was putting into practice a policy that had been in the field for a long time, and that is the best among equals rose to the top.
Uzun zamandır savaşlarda kullanılan politikayı kendisi tatbik ediyordu ve bu onu gelebileceği en üst noktaya getirmişti.
And Roxolana saw herself as the best among equals, and that meant doing away with your enemies.
Ve Roxelana kendini erişilmez görüyordu. Bu da düşmanları saf dışı bırakarak yapılabilirdi.
So she did away with her enemies. Um, she was using warfare, but warfare in the palace.
O da düşmanını saf dışı bıraktı.
Saray er meydanıydı. Roxelana savaşı kazanmış ve oğlunu tahta oturtmuştu. Ama imparatorluk kaybetmişti. O bir alkolikti. Kod adı Bekir Selim'di. Onun saltanatı muhteşem sultanların sonunu getirmişti. Harem cariyeleri Roxelana'nın izinden gittiler. Gücü ele geçirip felaket yaydılar. Oğullarının rakipleri tarafından öldürülmesini engellemek için harem anneleri onları bir çeşit hapse kapattılar. Hapisteki çocuk büyüyünce sultan olacaktı. Yıllardır kapalı oldukları için birçoğu deli ve bazısı da cani oldu. Varlıkları hanedanı utandırdı. Süleyman haremin gücünü ateşleme şansını yakalamıştı. Akıl hocaları ise bu etki büyümeden haremin saray dışına çıkarılmasında onu uyarmışlardı. Roxelana parasıyla büyük bir cami yaptırdı. Bu caminin gölgesinde Süleyman'la Roxelana'nın mezarları yan yanaydı. Padişahın aşk düşkünlüğü saltanatı sona erdirdi. Bu işin arkasında da Rus kraliçe vardı. yirminci yüzyılda İstanbul özgürlük için savaşan başka bir Rus'u konuk ediyordu. Ve Soğuk Savaş'ın en tehlikeli casusu da onu yok etmek için buraya kadar izlemişti. elli metre yüksekliğindeki Galata Kulesi, İstanbul'un Beyoğlu bölgesine tepeden bakar. Burası şehrin en eski mekanıdır. Kaldırım taşlı caddeleri Soğuk Savaş'ın elçiliklerine ev sahipliği yapar. Buna Sovyetler Birliği, Almanya ve İngiltere dahildir. bin dokuz yüz kırk beş yazı onları kolay olmayan bir ateşkeste buluşturdu. Ama Ağustos'un beşinde bir Sovyet casusu İngiliz konsolosluğuna gelerek ateşkesi sona erdirdi.
O, Konstantin Volkov'du. Diplomat gibi görünen gizli bir ajandı. İngiltere'ye iltica etmek ve otuz üç bin İngiliz poundu istiyordu. Karşılığında Sovyetler Birliği için casusluk yapan yedi İngiliz'in adını verecekti. Ve bunlardan birinin de İngiliz istihbarat servisinde olduğunu belirtti. Hatta orada iyi de bir konumdaydı. Volkov bir şey daha sundu. Moskova'daki bir otel odasının anahtarını. İçinde yedi İngiliz casusunu tanımlayan belgeler vardı. Volkov'un iddiaları Londra'ya ulaştı. İngiliz istihbarat servisinin tedbirli olacağına inanıyordu. Ama olmadılar. Casuslardan birinin istihbarat bölümünde başkan olduğu doğruydu. Ama olay Kim Philby'ye yansımıştı. Sovyet karşı casusluk bölümünün başkanına İstanbul'a gelmesi ve Volkov'u geri götürmesi istendi.
Philby didn't leave London quite so quickly as he should have done.
Philby Londra'dan yapması gerektiği gibi hemen ayrılmadı.
He dawdled his way uh, uh, across Europe, the sixteen hundred miles to Istanbul to fulfill his orders.
Ağır davranarak Avrupa'nın bin altı yüz mil ucundaki İstanbul'a geç gitti.
He went on across uh, down to Malta, played around there for a day or two, went on across to North Africa, El Adem, Banina, Tripoli, down to Cairo, up to Cyprus, dawdling all the way, so that what should have taken him sixteen hours, in point of fact, uh, took something like sixteen days, but nobody in London knew this.
Önce Malta'ya geçti ve orada yaklaşık bir ya da iki gün kaybetti. Sonra Kuzey Afrika, Al-Adam, Banina, Tripoli'den Kahire'ye gidip Kıbrıs'a çıktı. Yani her yeri dolaştı. Kısacası on altı saatlik yolu on altı günde kat etti. Ama bunu Londra'da kimse bilmiyordu.
Londra'nın Kim Philby hakkında bilmesi gereken çok şey vardı. Geçmişindeki deliller Philby'nin komünist bağlantıları olduğunu gösteriyordu. Hatta kendisi bile komünist olabilirdi. Londra'nın yapması gereken sadece bu gizli ajanın Cambridge Üniversitesi'ndeki yıllarını araştırmaktı. Komünizm burada aristokrasinin isyankar oğulları ve kızları için özel bir anlam taşıyordu. Philby, komünizmi yüreklerinde taşıyan seçkin bir gruba üyeydi. Buna Donald Maclean ve Guy Burgess de dahildi. Üniversiteden sonra üçü can dostu oldu. Burgess, Philby'ye İngiliz İstihbarat Servisi'nde bir iş buldu. Volkov'un gelişinden yaklaşık üç hafta sonra Philby sonunda İstanbul'a ulaştı. Otelin kayıtlarına göre Pera Palas'ta konaklamıştı. Burada başka isimle kalıyordu. Tecrübeli ajan, İngiliz aristokrasisinin bütün hilelerini kullanıyordu. Ağır bir havası, Cambridge aksanı, içkiye düşkünlüğü vardı ve Philby İstanbul'da tatildeymiş izlenimi veriyordu.
When he arrived in Istanbul, instead of going right to work on the question of the Russian defector, our man uh, went off and spent a, a weekend on the yacht of the British ambassador uh, to Turkey.
İstanbul'a vardığında Rus ajanın sorgulama işine bakmaktansa adamımız Türkiye'deki İngiliz Büyükelçiliği'nin yatına gidip hafta sonunu orada geçirdi.
Philby'nin meslektaşları onun Volkov olayıyla ve ayrıntılarla ilgilenmediğini sezdiler. Fakat kimse Londra'ya söylemedi.
That two days in the yacht was fatal from the point of view of Mister Volkov, who was very anxious to get moving to England and to pick up his check for uh, thirty-three thousand pounds gold.
Yattaki iki gün Bay Volkov açısından öldürücü geçmişti. Çünkü kendisi İngiltere'ye gitme, otuz üç bin poundluk altını alma konusunda endişeliydi.
Pazartesi sabahı Philby sonunda Volkov'la temasa geçti. Volkov, diplomat olarak gözüktüğü için Sovyet elçiliğindeki ofisine gelen telefon şüphe uyandırmadı. İngiliz konsolosluğunda Philby ile diplomatlar görüşmeyi yaptılar. Sonra ne oldu? Tahminlere göre konuşma bir şekilde dışarı sızmıştı.
When the uh, telephone at the embassy rang, Volkov didn't answer his line.
Elçilikteki telefon çaldığında Volkov buna cevap vermedi.
Uh, a man answered, and he sounded like Volkov, but it was not Volkov.
Bir adam cevap verdi ve Volkov gibi konuştu. Ama o Volkov değildi.
So when they rang back again, a girl came on the line.
Ve tekrar aradıklarında telefonu bir kız açtı.
Uh, she announced that uh, Mister Volkov had left Istanbul.
Bay Volkov'un İstanbul'u terk ettiğini söyledi.
That was the last that anybody heard of Volkov.
Daha sonra Volkov'tan bir daha haber alınamadı. Biri Volkov'a ihanet etmişti.
Somebody had betrayed Volkov.
Volkov'un bildiği sanılan çok şey vardı. Kendisini koruyabilecek güçte olmalıydı. İngiliz istihbaratında ele vereceği isimlerden biri de belliydi. O Kim Philby'ydi. Philby'yi İstanbul'a göndermekle Londra'nın Volkov'un ölüm fermanını imzaladığından haberi yoktu. Philby, Sovyet meslektaşlarını uyarmıştı ve İstanbul'a olan uzun yolculuğu onlara harekete geçme şansı vermişti. Zaten Philby'nin Volkov'un kaçırılma olayına karıştığı bilinmiyordu. Açık olan şeyse Volkov'u Moskova'da kötü bir kaderin beklediğiydi.
Some years later, when I was in Moscow at K G B headquarters, I asked them about this, and they said, yes, he'd been executed, he'd been thrown into uh, the furnace at the K G B headquarters in, on Dzerzhinsky Square.
Yıllar sonra Moskova'daki K G B karargahına gittiğimde bu konuyu sordum. Ve onlar da evet tutuklanmıştı. Dzerzhinsky meydanındaki K G B karargahında sorguya çekildi dediler.
Nothing improbable about that. Uh, in fact, it might have been improbable if they just merely shot him.
Bundan şüphe yok. Doğrusu onu vurmamaları şüphe yaratacak bir olaydır.
Volkov, Kim Philby'nin ilk kurbanı değildi. Philby sayısız casusu ölüme göndermişti ve Soğuk Savaş'ın en acımasız ajanı olmuştu. bin dokuz yüz kırk beş, onun casusluk kariyerinin başlangıcıydı. Volkov işi onu neredeyse sona getirmişti. Philby İstanbul'dan ayrıldığında omuzlarından ağır bir yük kalkmıştı. İki sene sonra şehre geri döndüğünde İngiliz istihbaratındaki pozisyonu hala aynıydı. Zaten onun işi İngiliz ajanlarını Rusya'ya sokmaktı.
Philby ve Cambridge'deki dostları Burns ve MacLean yıllardır Sovyetler için casusluk yapıyorlardı. Amerikalıların atom bombası sırlarını açığa çıkarmışlar ve Kore Savaşı stratejilerini çalmışlardı. bin dokuz yüz altmış üçte Philby Sovyetler Birliği'ne kaçtı. Kariyerini Moskova'da K G B albayı olarak tamamladı. Hile dolu bir hayat. Ona Lenin tarafından bir ödül ve benzerleri gibi posta puluna geçme şansı verdi. Evet, Philby itiraf etti. İstanbul'da geçen onca yıldan sonra tarihin en yıkıcı casus savaşı neredeyse patlayacaktı. Asla kendini güvende hissedemeyecekti.
İstanbul,
Dünyanın arzuladığı şehir olarak biliniyor ve iki bin yıl sonra bile hala cezbedici. Avrupa ile Asya'yı birleştiren İstanbul şimdiye kadar çok şey yaşadı. Buraya yapılan her yolculuk bir istilacının yolunun takibidir. Kimse bu şehre sonsuza dek sahip olamaz. Ama ayrılmadan önce arkalarında kendi dünyalarının güzelliklerini bırakır.
I defy you to think of another city that has as many influences and is, has been as coveted by as many great civilizations as Istanbul.
Başka bir şehrin İstanbul kadar etkili olabileceği ve birçok büyük medeniyetler tarafından gıptayla bakılabileceği fikrine karşıyım. Burada farklı kültürlerin etkilerini görmemiz mümkündür.
There are all these interleavings of different cultural influences uh, because they coveted it, they fought for it, and when they got it, they put their own layer, their own patina over it, of their own civilization.
Çünkü onlar ona imrendiler. Onun için savaştılar ve ona sahip olduklarında kendi izlerini, kendi medeniyetlerinin sanatını konuştular.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla İstanbul geleceğini arayan birçok insanın akınına uğradı. Trenle Sirkeci istasyonuna gelerek yollarını şehrin kalbine yönelttiler. İstanbul bu en yeni misafirleri içinde bir yer yarattı. Burası komşusunun yeri Rus pazarıydı. Ne alırlarsa evlerinde daha pahalıya satıyorlardı. Kimi asla evine dönmedi. Dünyanın kesiştiği bu şehre onlar da imrenerek gelmişlerdi. Krallar ve suçlular. Casuslar ve köleler gibi. Evet, İstanbul hepsine kucak açtı.
İstanbul, İstanbul.